Karşınızdayım. Bugün Brawl Pass'te biraz da olsa ilerleme çalışacağız. Bitirmeyeceğiz. Yani ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Buradaki görevleri yaparak. Bakalım başarabileceğiz mi? Şimdi önce bir artı imza alalım. Bu arada ben artık Amber'ı açıyorum. Amber'ı açıyorum. Sonra şuradan ne alırım? Herhalde Chuck'ı alırım. Chuck. Şurada zaten Spike al. Spark. Yani şu Meg'i direkt hele. Şu Spike'ı direkt hele. Ya sen de yemek. Ben şurada bunu seçmeyi planlıyorum. Zaten şurada ne geleceğini bilmiyoruz. Ben Finx'i açtım. Biraz da yükselttim. Şimdi Finx'i yükseltebilirim ama şunu almayı çok istiyorum. Kaçış yok. Finx'in yok, bu değilmiş. Zaman yolcusu. Siz geçmişe yolculuk yapar. 3 saniye önceki evet cephanesi geri kazanır. Bunu almak çok istiyorum. Bence karakterler çok uyuyor. Bir de zaman yolcusu. Şimdi önce bir tanıtalım karakterimizi. Evet, bir de elmas oldum ben. Oyunu ya altından elmas açtım. Bir de güzel bir kutu açtım. Ondan da şunu nerede? Artı yine şu kostümünü çıkarttım. Şimdi oyuna başlayalım bir. Zaten nasılmış böyle. Şimdi başlayalım. Bu arada arkadaşlar yanımda kuzenim var. Onun da video hesabı var. Bayağı bayağı tüm videolarını silmiş. Şuradaki Kenji'yi öldürecek. Baba. Gel gel gel. Aa bak. Böyle. Ortadaki diğerlerine göre daha çok vuruyor.
Şimdi şuradaki suya bir... Lan şu sudan nefret ediyorum ya. Üf. Üf. Üf ya. Üf. Gıcık oluyorum ben şu suya. Bak şu suya illaki bir kere olsa bile sizi gıcık etmiştir. Niye? Her vuruşunda yırt yırt yırt. Bu ne? Bir vuruyor yırt yırt. Bir kere vuruyor, iki kere gidiyor. Bir kere vuruyor, iki kere gidiyor. Bu nasıl iş arkadaşım? Sizi en az bir kere rahatsız etmiştir.
Siz saklambaç oynayacak mısınız?
Hayır, video çekiyoruz kardeşim. Size kim oldu söylemiştim. Şimdi şurada Karla bela olacağız. Ela ela bakışların bela dedik. Ya. Neyse biz gene ikinci olduk. <clears throat> Yani 4 tane görevde ilerlemişiz. Noktamız geldiğinde geliyordu. Şimdi 56 puanımız da geldi. <laughs> Sanki çok işimize yaradı. Arkadaşlar bu arada bu kısa bir video olabilir. Onu söyleyeyim. Yani idare etmek. Bu arada unutmadan like atmayı, abone olmayı, yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada sizden kesinlikle para almıyoruz. Bize YouTube para veriyor. Onu da söyleyeyim. Yemin ki biz sizden para almıyoruz. Öyle de inanmayın. Gerçi yemin ederim ki biz YouTuber'lar sizden para almıyor. Bak yemin ettim. Şimdi tekrar oynaya basalım. Allah yere gelen kostümü almış bir de iyi be. İyi bir de hiç sevmem be. Ben şuradaki şimdi bula bela olacağız.
Şu Mortis iyice güçlendi. Şimdi bizim şurada Colette'yi öldürelim mi? Allah. Şuraya bir tane. Lan git git git. Mortis'e gıcık oluyorum ya. Ya arkadaşlar, siz Mortis'e gıcık mısınız? Ben gerçekten o Mortis'e gıcıkım. Bu arada arkadaşlar, yani şu Lumi hala eklenmedi. Ben Lumi'yi eklendiği gibi şeye açacağım. Şuraya geliyor yani. Şuraya geliyor ya şuraya. Ben direkt alacağım zaten, Amber'ı çok sevdiğim söylenemez. Ben ilk başta şöyle bir baktım. İlk başta şöyle bir Mac diyesim geldi. Ama sonra şöyle bir sen diye baktım. Ama şöyle hadi bakalım Mac olsun. Bu arada burada ben büyük ihtimalle Chuck'ı açarım. Şu anda Louis ve Mr. P ile Yok ya Chuck ama büyük ihtimalle Chuck'ı açarım. Zaten şurada büyük ihtimal Albert Ross bir de Fang gelecek. Yani büyük ihtimalle onlar. Ben direkt Fang'i seçerim. Niye? Fang en çok istediğim karakter benim. Cidden bile daha çok seviyorum Fang'i. Benim en sevdiğim karakterler Fang, Edgar, Kit. Bunlar benim en sevdiğim karakterler. Yeniden maçımıza başladık. Bu arada arkadaşlar okulla bir Suriyeli düşürdü beni. Ayağım çok fena ağrıyor. Yorumlara geçmiş olsun yazan herkese teşekkürler. Nasıl kalp atacağımı bilmiyorum. O yüzden yani teşekkürler hepinize. Atmasanız bile canınız sağ olsun. Görüşürüz. Tamam. Atmasanız bile canınız sağ olsun. Ya şu Miko. Lan atlama, atlama. Ya şu gazı öldürek. Dur. Allah Allah Allah. Kaç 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 kaç. Ya gıcık oluyorum ya. Gıcık gıcık. Direkt tekrar diyeceğim. Yanında bir şey bitirene kadar, bir görev bitirene kadar durmayacağız.
Şuradaki sorucu öldürecek çok evrimleşmeden. Gel lan buraya. Adam da iyi oynuyor. Neredeyse öldürüyordu. Bu arada arkadaşlar siz yeni aşama sistemini beğendiniz mi? Ben çok da beğenmedim. Pek sevmedim ben yeni aşama sistemini. Ultimiz de doldu. İstediğimiz kişiyi yavaşlatabiliriz. Şunu yavaşlatabiliriz. İşte gel bakayım. Ya of. Neyse. Herhalde dördüncüyüz değil mi? Dördüncüyüz. Evet. En az bir görev bitene kadar durmayacağız arkadaşlar. En az bir görev bitecek. Hatta 5 olsun, hadi 5 olsun. Eyvah ya. Emberlar, Mepırlar, Mipırlar, Mipırlar. Durun Allah geliyor geliyor geliyor. Şu sörflere gıcık. Lan bir dakika ben. Neyse. Sinirlenme Sirac. Sinirlenme Sirac. Sinirlenme. Arkadaşlar bu arada yeni Brawl Pass'in gelmesine çok az kaldı. Galiba bu Brawl Pass'i bitiremeyeceğim. Bu aralar çok görev yapmıyorum. Pek Brawl Stars'a girdiğim söylenemez. Yoldan kaçıyorum. Neyse. Ya kit var ya. Kaç. Bu kitten nefret ediyorum. Ya sen kiti ne ara açtın arkadaşım? İsmi neymiş? Okuyamadım. Neyse. Görev bitti.
Arkadaşlar sıkıldım ya. Şimdi videoyu burada bitirsek desek olmaz. Neyse. Biz susalım. Yürü yürü git. Yürü git. Kafana. Gel lan buraya. Oğlum internet dondu ya. Geliyor geliyor geliyor. Gel lan buraya. Gelsene. Oy. Aslansın. Gelsene. Bala. <laughs> Ne oldu? Vuruşlarım mı yavaşlıyor? Allah ya gitti. Gitti ya. Hayır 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 hayır. Ya ortada kaldı. Arkadaşlar ya. Ama 3 görevde ilerledik. Arkadaşlar bu arada şurada kuzenlerindeyiz. Onu da haberini vereyim. Şurada Tara var ya, Tara. Oo, neredeyse bizi tarıyordu. Tara taradı. Wow, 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 wow. Espriler soğuk mu? Nasıl? Soğuk mu sıcak mı? Yorumlarda yazın. Lan ya of. Kaç. Allah vuracak arkadaşlar. Allah vuracak vuracak. Bir mermi tutarsa öldürürüm. Ya hayır ya. Kesin kesin dokuzuncuyuz. Yok sekizinciymiş. Şu anda biraz daha oyun da dördüncü ya da beş olursak herhalde şey bitiyor. Brawl Pass değil, biraz görev bitiyor. Neyse. Ya. Gene sütü var ya. Gene ya. Bu arada bir kişi izliyor bizi. Oh iyi ki aşağı gitmemişim. Arkadaşlar şurada bir kavga var. Şurada bir kavga var. Biz oraya hemen dahil olduk. Ya onu öldürdüm adam. Ben de öldüm ya. Oo, iki tane bitti. Hadi bakalım. Şimdi 5 oy dedik. Sözümüzden dönmüyoruz. Ne? Kutu. Tamam.
Bu arada kaç kalmış? Brawl Pass'i bitirmemize kaç kalmış bakalım. Bir dakika dur. Evet. 7 şey kalmış. Ya yanlışlıkla videolara girdim. 7 şey kadar kalmış. 7 kademe kalmış. Oo, 7 gün. Ya arkadaşlar ben bunu almayı çok istiyordum da annem izin vermedi ya. Ya yok illa yemek yiyecekmişim. Ya çok sevmediğim yemek var. Yemek yemiyorum. Ben o yüzden illa yemek yiyeceğim diyor. Ben de ilk işte yiyordum. Şimdi yememezdim. Ya başladım. Bir hafta doğru düzgün yemeklerini yiyeceksin dedi. Ben de bir hafta dayanamadım. Şimdi şu Spike öldürelim. Oo! Az kalsın ölüyorduk. Sırada Jackie mi var? Evet, Jackie var. Jackie. Anlaşına, anlaşına. Sen kafanı. Hadi bir kere daha. Vurdum ve gol. Geliyor, geliyor, geliyor. Ne oldu? Ne oldu? Oh, Amber de öldü. Süper. Peki Amber sen mi öldürecek sanmış ki? Demiş ki öldürecek demiş ki. O öldü. Hayır ya. Neyse. Bu da Ender. Arkadaşlar dur bakayım. Arkadaşlar bu kadar bir kademe daha ilerleyene kadar durmayacağım. Şimdi arkadaşlar bu arada bu çok zor görev var. 2 düşman yok et. Ve karşılığında bence 705 5 10, 20, 30, 40, 50, 50, 50 elmas falan vermeleri gerekti ama gitmişler rozet veriyorlar. O yüzden bunu ben pek yapmayı düşünmüyorum. Ben diğer görevlere odaklanıyorum.
Mesela bak iki kere daha tekrar giderim. Hem de Edgar'la. Çünkü Edgar'la görevimiz var. Bu arada arkadaşlar ben bununla girmeyeceğim. Edgar kendi tipi daha havalı. Bak şu saçlara bak be. Şu saçlara bak. Hoppala. Aslan yeğenim benim. Aslan bu aslan. Arkadaşlar bu gerçekten yakışıklı. Colette nasıl buna aşık değil? Free candy varmış. Free candy. Gel buraya. Gel lan buraya. Ya Edgar'ın da gücü geçti. Eskiden çok güçlüydü Edgar. Ama böyle Otis Motis eklenir Otis Lily falan eklenince çok güçsüz kaldı. Eskiden çok güçlüydü. Ama bu aralar gücü azaldı gibi. Bu aralar Edgar oynayan görmedim. Çıldıracağım arkadaşlar, çıldıracağım. Şu anda bir görev bitmek üzere. Bu arada arkadaşlar ben bu görevi bitirdikten sonra videoyu kapatacağım, onu söyleyeyim. Gale babaya bir dislike atak. Gale baba. Gale dede. Gel lan buraya. Ya yavaşlattı ya. Vur vur. Atla lan. Yani. Gel lan buraya şimdi sen. Ya kaç. Öf. Tamam. Kim? Dur. Ha, tamam. 1000 altın. 1000 altın aldık. Kaç altınımız var? Oo, 56 kişi geliştirebiliyorum. Oo, bir dakika, dokuzlarda geliştirebiliyorum. Bir dakika. Lerva Lovri gel buraya. Yok, onları geliştir. Onlar için bayağı fazla. Ben bir 9'u geliştireceğim. Ya da geliştirmesim yok, geliştirmeyeceğim. Direkt bunu alıyorum. Şimdi 180 şeyimiz de kaldı. Buradan kimi yükseltelim? Acaba Leon'u mu yükseltsek ya? Hem Leon'da hiper şarjımız da var. Ama Leon'un hiper şarjı pek bir işe yaramıyor. Oo, ben Crow'u ama nasıl ya? Ha. Dur.
8 seviyeleri yükseltemiyoruz. Ne yükselteyim? Ben şunu yükselteceğim. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Tekrar diyorum, aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.